Günaydın. Şöyle ki bugün şöyle bir video çekmeye karar verdim. Bir günde neler yiyorum? Bence bu videoları hepimiz seviyoruz. Selam. Bu bir günde neler yiyorum videosu ve sabah şu an 8. Kalkınca kahveden önce iki tane kürüm var. Bir tanesi detoks suyu olarak da geçiyor olabilir, bilmiyorum. Bir tanesi kür bence. Zeytinyağı ve limon karışımı. Bu ikisini içmeye çalışıyorum genelde. Daha sonrasında kahve içmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle, bazı günler yulaf yiyorum. Ve yulaf yemeyi seviyorum bu arada. Ama daha dün yedim. <laughs> Ve bugün yulafı genelde böyle tatlı bir şeylerle yediğim için bugün böyle canım daha tuzlu bir şeyler çekiyor. Ama bir gün yine eğer isterseniz yulaf tarifini çekerim. Nasıl yaptığımı falan anlatırım. Bugün daha işte böyle yumurtamsı falan bir şeyler çekiyor canım. Böyle biraz ekmek falan. Onun için o tarz bir şey yapacağız. O zaman let's go.
Humus yapmıştım. Burada biraz humus var. Burada da birazcık yoğurt kalmış. Böyle koyu bir yoğurt olduğu için hani peynir kıvamında, peynir görevi görüyor. <laughs> Öyle düşünebiliriz. Humus ve yoğurdu severim. Dilerseniz burada peynir de kullanabilirsiniz. Yumurtamın üstüne ben genelde biraz keten tohumu veya chia tohumu koyuyorum. Bunların ikisini birazcık, keten tohumu az kalmış. Bunların ikisini karıştırmıştım. Şimdi şöyle koyuyorum. Bu arada özellikle keten tohumu kadın sağlığı için gerçekten çok önemli. Östrojen vesaireyi sağlıklı üretebilmek için falan çok iyi gelen bir tohum olduğunu duymuştum, okumuştum yani. Öyle aklınızda bulunsun. Ben genelde böyle ne bileyim çok bir tadı yok zaten ve günde almamız gereken miktar da sanırım bir tatlı kaşığı kadar. Böyle çorbanızın ya da yediğiniz herhangi bir şeyin içine katabilirsiniz. Ben genel yulaflarımı ekliyorum. Bu tarz böyle yumurta falan yaptığım zaman da üstüne ekliyorum. Tabağımda bu şekilde gözüküyor. Bunların üstüne bir tık hardal çok yakışıyor. Hatta koyacağım. Birazcık hardal eklemek istiyorum.
I will link it down below if you want thingy with K2. It's super simple. You just need a few drops on your tongue. Well,
Evet. Bugün hava 33 derece. Yani ve evden bunu hissediyor olabilmek beni biraz ürkütmeye başlamadı değil. Neyse ki gerçekten sıcak havaları seviyorum ve bundan şikayet etmiyorum. Bugün hava bu kadar sıcakken dedim ki hazır <laughs> ne yediğimi de gösteriyorken ne yediğimi ne içtiğimi. Soğuk çay yapacağız şimdi. Soğuk yeşil çay. Ben bunu Instagram'da da paylaşmıştım geçen sene. Hem çok kolay hem gün içerisinde bir içecek alternatifi hem de kalori yaktırıyor, yağ yaktırıyor falan. Kalori yaktırmıyor, kalori aldırmıyor, yağ yaktırıyor. Malzemeler aşırı kolay. Yani ya normal yeşil çay, şu tarz hani dökme mi deniliyor buna? Neyse anladınız yani. Ya böyle olur sade yeşil çay ya da bu tarz paketli de olur. Ben bugün bunlardan yapacağım çünkü benim geçenlerde French press'im kırıldı ve bunu demleyebileceğim şu an bir yer yok. Onun için bu tarz hazır paketlerden yapacağım. Ben bu ananas yeşil çayı bu arada çok seviyorum. Bir de şey hani normal yeşil çay içmeye çok alışık değilseniz sadesi birazcık tatsız gelebilir en başlarda. Onun için alışmak açısından falan bu açayla ananaslı içebilirsiniz. Hem kokusu çok güzel hem de çok tatlı bir aroması olduğu için hani içmenizi de kolaylaştırıyor. Önce bir su kaynatıyorum.
Geçenlerde, bilmiyorum hala devam ediyor ama galiba 17 ile 19 arasıydı. Mayıs ayına özel böyle belirli birkaç günde Starbucks şöyle bir bardak veriyordu içeceğiyle birlikte. Ve ben de bundan almıştım. <laughs> Ondan sonra şimdi bunun içerisinde yapalım, hem böyle farklı olur. Hem de bence bu tarz kaplar böyle ya da böyle sevdiğiniz fincanlar falan sizi bir şey içmeye teşvik ediyor. Yani bu su da olabilir. Bu faydalı ama sevmediğiniz bir şey de olabilir. Bir şeyleri teşvik etmesi açısından ne bileyim böyle termoslar, şişeler falan beni çok motive ediyor açıkçası. Onun için bunu da yapalım dedim. Sabah da kullandığım limonlardan biraz limon lazım. Buz lazım. Şöyle bir tane fincan alıyorum. Çayımı bunda demleyeceğim. Çok doldurmayın. Böyle demi yoğun olsun yani. Onun için ben yarıya kadar koyuyorum. Sonrasında limonu hem buzların üstüne hem de çayımın içine sıkıyorum. Birazcık su ekleyeceğim buzların üstüne. Çayımız demlendi. Bunun üstüne ekliyorum. Cool lime gibi görünüyor. Hilal Hanım, Ice Green Tea. Buz gibi bu arada. Yani hiç o <laughs> çayın sıcaklığı gelmiyor. Su içme hatırlatması yapmaya geldim. Gerçi ben bayağı içtim onu. Hadi bir de beraber içelim. Su iyidir. Bu arada sabah size motive edici şişe ve bardaklardan bahsetmiştim. Bu da onlardan bir tanesi. Hem cam, yani sağlık açısından iyi, hem de estetik duruyor. Ben böyle sade şeyleri çok severim. Bunu nereden almışım? Bambu. Bakabilirsiniz. Bu galiba 1 litre. Saat 5. Yemek yememiz 7 falan civarı olduğu için, hatta bazen 7.30. Çok huyum değildir ama günün 3. kahvesini yaptım. Çünkü hava gerçekten çok sıcak ve içecek bir şeylere <laughs> ihtiyaç duyuyorum. Şekerli bir şeyler, aslında smoothie yapacaktım kefirden. Ama şekerli bir şey falan hiç canım çekmedi. Ben de onun için soğuk kahve yapmaya karar verdim. Hazır bu bardağı kirlettik. İçini yine buz doldurdum. Bugün bu bardaktan gidelim. Bir de şöyle bir şey de sıkıştırmak istedim. Ben YouTube izlemeyi çok seviyorum. Sanırım hani böyle sürekliliği yok ya bir dizi falan gibi. O yüzden olabilir. Fakat şöyle bir şey arıyorum. İngilizce kanalları izliyorum ama bazı insanlar o kadar hızlı konuşuyor ki gerçekten anlamakta çok zorluk çekiyorum. Bu arada İngilizcem çok iyi değil ama anlayabiliyorum birçok şeyi. Yani özellikle vlog veya sohbet falan, ne bileyim günlük konuşma olduğu için anlayabiliyorum. Ama bazıları çok hızlı konuşuyor ve şöyle bir kanal istiyorum. <laughs> Türkçe, yani asıl ana dili Türkçe olan ama İngilizceyi böyle tamam çok iyi konuşsun konuşmasın orası beni ilgilendirmez ama hani birazcık yavaş, <laughs> ne bileyim biraz açık, anlayabilecek şekilde olsun istiyorum. Eylül Sani biliyorsunuzdur. Hailey Eylül var. Mesela onu izliyorum. O da çok hızlı konuşuyor. Çok keyifli evet videolarım çok hızlı konuşuyor. Onun dışında Polina'nın yabancı kanalı, İngilizce kanalı, Polina çok güzel konuşuyor. Yani çok açık konuşuyor İngilizceyi. Çok rahat anlıyorum ve çok hızlı konuşmuyor. Onun için iyi oluyor. <laughs> Şimdi bana bu tarz böyle bildiğiniz kanallar varsa yorum yapmanızı isteyeceğim sizden. Dolabın içindesiniz. <laughs> Şimdi şöyle ki akşam artık saat 6 ve muhtemelen bir saat içerisinde falan kocam gelecek. Ve yaklaşık 1,5 saat içerisinde de akşam yemeğimizi yiyor olacağız. Ve ben de artık yemeğe başlamak zorundayım. Bugün gerçekten hiçbir şey yapasım yoktu. Onun için şöyle bir şey yapmaya karar verdim. İyi ki yaz var. Yazı çok seviyorum. Bu videoda yazı ne kadar sevdiğimi 50 milyon defa söylediğime göre artık kesebilir miyim? Teşekkürler. Batına makarna yapacağım. Kendime de karabuğday yapacağım. Ve yanına da salata yapacağım. Nasıl? Bence gayet güzel. Ben karabuğdayı çok seviyorum. Ama Batın sevmiyor çok fazla. Yani keyifli yemiyor. Onun öyle suratını çirkin görünce ben de sinirleniyorum. Onun için ayrı yapıyorum genelde. Yani kendime yapıyorum, ona yapmıyorum. Öyle. Şimdi önce buna birazcık, ben çok az zeytinyağı ya da herhangi bir yağ koyabilirsiniz ama ben biraz yağ koyuyorum yani. Çok az. Çünkü kavurmam gerekiyor. Yanına da bir çoban salatası yapacağım. Malzemelerim burada. Şimdi size bir trik vereceğim. Soğan salatada falan böyle çiğ soğan yani genel olarak hem yemekten sonra insanı rahatsız ediyor hem de kokuyor ya. Ya ertesi gün bile kokmaya devam ediyorsunuz. Sabah uyandığınızda o ağzınızdaki tat, anladınız. Onun için ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu böyle doğruyorum ve birazcık tuz ve sirke veya limon. Hangisini isterseniz. Şu an sirke kolayıma geldi. Ve bunu böyle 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 anladınız işte öyle yapıyorum. Ama önce bu malzemelerle böyle biraz bekletiyorum. Sonra salatanın üzerine eklemeden önce de mıncıklıyorum. Öyle olunca çok daha az rahatsız ediyor.
Ve bu da akşam yemeğimiz. Bu benim tabağım. Burada nohut köftesi var. Yani falafel yani diyebilirsiniz ama değil. Çünkü fırında yaptım. Yağda kızartmadığım için çok falafele benzemiyor olabilir. Burada karabuğday var. Patlıcan, közlenmiş patlıcan ve yoğurt var. Üzerine zeytinyağı ve biraz baharat döktüm. Burada salatamız var. Burada Batı'nın makarnası ve birazcık ona da kapya biber renklensin diye kızarttım yağda. Daha sonrasında oraya birazcık şimdi et sotemiz vardı dünden. Onun üzerine et sote atacağım. Akşam yemeğimiz bu kadar. Birazdan onları yiyeceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Normalde dediğim gibi değişiklik gösteriyor tabii ki bu. Bazı gün, her gün böyle beslenmiyorum. Bazı günler dışarıdan da yiyorum. Bazı günler evde de çok sağlıksız <laughs> diyebileceğimiz şeyler yapıyoruz. Onları da yiyorum. Ama genelde bu tarz beslenmeyi çok seviyorum. İşte salatalar, meyveler, ne bileyim yağlı, çok yağlı olmayan şeylerle falan beslenmeyi çok severim. Yeri geldiğinde makarna da yiyorum, pizza da yiyorum. Asla şey düşünmeyin hani. <laughs> Böyle çok katı bir şeyim yok. Beslenme düzenim yok ve zaten diyet falan da uygulamıyorum. Olabildiğince sağlıklı ve dikkatli beslenmeye çalışıyorum. Ya daha doğrusu eşitlemeye çalışıyorum. Atıyorum bugün hamburger yediysem yarın da hamburger <laughs> yemiyorum. Yarın daha böyle sakin beslenmeye çalışıyorum falan filan. Öyle bu şekilde. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup Instagram'dan şuraya bir yere koyacağım. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. TikTok'ta da video çekiyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Başka video fikirleriniz varsa yorum olarak benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için.